G yedi zirvesine çevrimiçi olarak katılan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya, Ukrayna'da ve tüm demokratik dünyada kaosu kışkırtmak istiyor ifadelerini kullanarak, istihbaratımıza göre, Rusya, İran'dan iki bin dört yüz İHA sipariş etti dedi. Vladimir Zelenski, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere, Kanada, İtalya ve Japonya'nın dahil olduğu G yedi zirvesine çevrimiçi olarak katıldı. Toplantıda üye ülkelerin liderlerine hitaben konuşan Zelenski, Rusya'nın iki gündür Ukrayna kentlerine yoğun füze saldırısında bulunduğunu hatırlatarak, Ukrayna iki gündür Rusya'nın devasa füzeleri ile zarar gördü. Düşman dün İran'a ait Şahid İHA'larda dahil olmak üzere yüzden fazla füze ve düzinelerce insansız hava aracı kullandı. Her on dakikada bir düşmanın İran şahitlerini kullandığına dair bilgiler alıyorum. Dün seksen dört, bugün yirmi sekiz Rus füzesi fırlatıldı. Rusya, Ukrayna'da ve tüm demokratik dünyada kaosu kışkırtmak istiyor ve bu nedenle füze saldırılarından nükleer santralin ele geçirilmesine, nükleer tehditlerine, Avrupa'daki altyapıya yönelik sabotajlardan Ukrayna'nın enerji tesislerini kasıtlı olarak yok etme girişimine kadar her şeyi kullanıyor, dedi. Bu saldırılara karşı kendilerine sağlanan hava savunma sistemleri ile Rus füze saldırılarının bertaraf edileceğini savunan Zelenski, Ukrayna yeterli sayıda modern ve etkili hava savunma sistemi aldığında, Rus terörünün temel unsuru olan füze saldırıları duracak. Rus hava savunma sistemlerinin teslimatlarını hızlandırdıkları için Almanya'ya ve Şansölye Scholz'a şahsen teşekkür ediyorum. Modern füze savar ve uçak savar savunma sistemleri sağlama kararı için Amerika Birleşik Devletleri'ne ve şahsen Başkan Biden'a teşekkürlerimi sunuyorum. Bazı Rus füzelerini ve insansız hava araçlarını etkisiz hale getirmeyi mümkün kılan hava savunma sistemimizi korumamıza şimdiden yardım eden herkese teşekkür ediyorum. Fakat istihbaratımıza göre İran'dan iki bin dört yüz Şahid İHA sipariş etti. Bu yüzde sağlanan hava savunma ve füze savar sistemleri için yeterli füzeye sahip olmamız ve bu sistemlerin savunma sistemimizde entegre olması önemlidir. Sayın Fransa Cumhurbaşkanı ve İtalya Başbakanı, SAMP-T sistemlerinin teslimatını dört gözle bekliyoruz, dedi. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.